Abdülkadir Selvi, İki lider golf aracında ne konuştu? İç siyasetin gündeminin yoğun olduğu bir dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Azerbaycan gezisindeydik. Sabah Ankara'dan Zengilan Havaalanı'na inmek üzere yola çıktık. Cumhurbaşkanı Erdoğan uçağımız kalktıktan kısa bir süre sonra uçağı gezdi. Heyettekilere hoş geldiniz dedi. Çocuklu bir aile vardı. Cumhurbaşkanını görünce ayağa kalkmaya çalıştılar. Erdoğan kalkmayın dedi. Çocuğu sevdi. Genç bir hanım ve küçük çocuğu vardı. Çok çocuk. Cumhurbaşkanı hal hatır sorduktan sonra kaç çocuk var diye sordu. Söz konusu Erdoğan'ın çok çocuk tavsiyesi olunca araya girdim. Mehmet Ali Çelebi'ye çok çocuk tavsiyesinde bulundunuz, nerelere çektiler dedim. Güldü. Erdoğan bu tavsiyesini 20 yıldır yapıyor. Her nikahta, her genç çiftlerle bir araya gelişinde çocuk yapın diyor. Nikah cüzdanını geline verirken çok çocuk yapmalarını tavsiye ediyor. Bir de Erdoğan'ın PKK ile ilgili sözlerini Kürtler için söyledi diye çarpıttılar. Erdoğan aynı tavsiyeyi Kürtlere de yapıyor. Kürt sorununun önündeki en büyük engelleri kaldıran lider. Erdoğan Kürtleri sever, Kürtler de Erdoğan'ı. Uçaktan son notları aktarıp Azerbaycan izlenimlerini aktarmak istiyorum. Heyette milli haltercimiz Halil Mutlu da vardı. Erdoğan, "Halil nasılsın, ne yapıyorsun, halter kaldırıyor musun?" diye sordu. Halil Mutlu artık kaldırmıyorum diye karşılık verdi. Morali yükseltti. A Haber ve ATV'nin başarılı sunucusu Cansın Helvacı Erdoğan'a nasılsınız diye sordu. Erdoğan nasıl görünüyorum, gayet iyiyim cevabını verdi. Cansın Helvacı da ben de bu cevabı almak için soruyorum dedi. Erdoğan'ın morali iyiydi. Zengilan Havaalanı. Esenboğa'dan Zengilan Havaalanı'na uçuşumuz 2 saat sürdü. Zengilan, Ermenistan işgalinden kurtarılan Karabağ'da. Karabağ'ın işgal altında olduğu yıllarda da Azerbaycan'a geldiğim için bu zaferin ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Karabağ'dan önce bir Azerbaycan vardı, bir de Karabağ zaferinden sonra başka bir Azerbaycan var diyeyim. Gerisini siz anlayın. Zengilan, Karabağ zaferinden sonra Fuzuli Havalimanı'ndan sonra açılan ikinci havalimanı. Sınır hattında. Zengilan tam Ermenistan-İran sınırında olduğu için uçakta en çok uçağın kanadı bu tarafa eğilirsen İran, öbür tarafa eğilirse Ermenistan'dayız esprisi yapıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı uçağın merdivenlerinde karşıladı. İnsan iki devlet bir millet tarifini Azerbaycan'a gelince hissediyor. Erdoğan ile Aliyev lider diplomasisini kardeşlik zemininde başarıyla götüren iki lider.
Golf arabasında. Zengilan Havalimanı aynı zamanda ulaşım anlamında bölgenin kaderini değiştirecek olan Zengezur Koridoru'nun başlangıç noktasında bulunuyor. Ermenistan anlaşmaya rağmen Zengezur Koridoru'nun yapılması için ayak sürüyor. İran engellemeye çalışıyor ama Erdoğan ile Aliyev kararlı. Putin de projeyi destekliyor. Çok uzun olmayan bir zamanda Zengezur Koridoru'nun temelinin açılışına gelmeyi umuyorum. Zaten havaalanında Zengezur'a hoş geldiniz diye yazıyor. Havalimanındaki açılıştan sonra iki lider golf arabasıyla akıllı tarım köyü olan Agropark'a geçtiler. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan bir sürpriz yaptı. Kadın gazetecileri golf arabasına aldı. Golf arabasındaki konuşmaları da ben onlardan öğrendim. Gazeteci her yerde gazeteci. Bengütürk Dış Politika Editörü Ecem Toplar golf arabasında sorusunu sormuş. Ecem'in yeni bir havaalanı var mı sorusuna İlham Aliyev Laçın Havaalanı var 2025'te yanıtını vermiş. Bu sırada Erdoğan araya girerek çok geç diyorsun, uzatmayalım, 2023-2024'te olsun, çok fazla uzamasın demiş. Sonra iki lider karşılıklı olarak gülüşmüşler. Aliyev üzerinde çalışalım diye karşılık vermiş. İlham Aliyev golf arabasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Zengilan Havaalanı ile Agropark arasındaki bölge hakkında bilgi vermiş. Akıllı Köy projesinin sadece tarım ve hayvancılık boyutu yok, bir de yeşil enerji ayağı var. Halter kaldırdı. Agropark bizim Atatürk Orman Çiftliği modelini andırıyor. Ermenilerin yaktığı yerler yeşil tarım alanlarına, hayvancılığın merkezine dönüştürülüyor. Erdoğan ile Aliyev temeli atmışlar. Açılışı da birlikte yaptılar. İlginç bir şey oldu. Kompleksi gezerken spor merkezine gelince Aliyev ceketini çıkardı, kollarını sıvadı, halterin başına geçti. İlk silkmede halteri kaldırdı. Milli haltercimiz Halil Mutlu'dan geçer not aldı. Tören alanı otantikti, koltuklar yoktu. Cumhurbaşkanları ve bakanlar saman balyalarının üzerinde oturdu. Agropark'ta sergilenen tarım aletleri vardı. Bunda ne ilginçlik var diyeceksiniz. Bir traktöre Kahraman ismi verilmiş. Kahramanın bir hikayesi var. Ermeniler bölgeyi mayınlamış. Mayınların temizlenmesi 20 yıl sürer deniliyor. Kahramanın önüne bir aparat bağlanmış, mayın temizliyor. Birçok insanın hayatının kurtulmasına vesile olduğu için traktörün adını Kahraman koymuşlar. Bir açılıştan diğerine, bir temel atmadan diğerine koştuk. İki lider baş başa görüşmeyi ise Cebrail'da yaptılar. İran ve Ermenistan'ın gözlerinin bu görüşme üzerinde olduğundan şüphem yoktur. Abdülkadir Selvi.